Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Ayşenur. Yurt dışında eğitim, yaşam ve koçluk seansları için bir aradayız.
Uzun zamandır.
YouTube'da buluşuyoruz. Sizinle burada olmak çok güzel. Bugün de farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. Aslında hepimizin hayatının bir noktasında bizim kafamızı karıştıran ve ben şimdi ne yapacağım, bu kadar işin içinde kaldım ve aslında çok da zamanım yok. Ben şimdi hangi işin ucundan tutsam, hangisini önce bitirsem, ne yapsam diyenler ve bunun karmaşasını hayatında sıkça yaşayanlar için bir aradayız. Eğer sen de odası dağınıklardansan ama aynı zamanda neyi nerede bulacağını da her zaman için bilenlerdensen o zaman aramıza hoş geldin. Şimdi bu tüm bu karmaşayı düzenleme ve her şeyi yerli yerine koyma zamanı. Hadi gelin hep birlikte videoya doğru geçelim. Hoş geldin.
Evet.
Hayatımızda birçok zaman farklı rollerdeyiz. Kimi zaman ailemizde bir aile bireyi, kimi zaman iş hayatımızda belli rolleri üstlendiğimiz bir konumdayız ve aslında hepsinin farklı alanlarda, özel ya da aynı şekilde iş hayatında bizden beklediği sorumluluklar olabiliyor. Ama bazen bizden beklenen sorumluluklar o kadar üst üste geliyor ki bir noktada şimdi ben hangisinden başlayacağım ve neyi, ne zaman, hangi alana sığdırmam gerekiyor ya da benden beklenenler neler diye bir telaş içinde bulabiliyoruz kendimizi ve bu konuda yalnız değilsin. Hepimiz bir noktada farklı alanlarda, farklı kimselerle bu çıkmazın içine girebiliyoruz. Şimdi de sana aslında bu süreci nasıl yönetebileceğinden bahsetmek istiyorum. Hayatımızda birçok yapacağımız proje, görev olurken aynı zamanda bunların zamanını yönetebilmek ve bunları önceliklendirebilmek oldukça önemli. Senin de söylediği gibi en önemli şeyler asla en önemsizlerin insafına bırakılmamalı. Dolayısıyla aslında hayatımızın yönetimi ve ne yapmak istediğimiz tamamıyla bize bağlı ve aslında tüm bunları yönetebilme gücü de bize göre değişen süreçlerden birisi. Şimdi sana kendimce kısaca tavsiyeler vermek istiyorum. Aynı zamanda kendi hayatımda da uyguladığım bir durumdan bahsediyorum. Eğer hayatın bu kadar karmaşıklaştıysa ve neye nereden başlayacağını bilmiyorsan öncelikle tüm hayatında, aklında olan tüm bu karmaşayı bir kağıda dökmeni tavsiye ediyorum. Ve ne varsa, aklında ne varsa, aklından geçen her şeyi yazmanı tavsiye ediyorum. Çünkü bazen e, aklımızın karışmasının en önemli sebeplerinden biri de aslında aklımızdan birçok düşüncenin hızlıca geçiyor olması ve aslında bizim bunları fark ediyor olamamamız. Dolayısıyla öncelikle bir dur ve Tüm gün boyunca ya da tüm hafta boyunca yapmadığın, yaptığın ya da bu noktada sürekli aklından geçen neler var? Bunları şöyle bir kağıda not etmeni tavsiye ediyorum. Bunlar düzenli olmak zorunda değil. Aynı şekilde aklındaki düşünceler gibi oldukça karışık ve belirsiz bir yumak halinde de yazabilirsin. Bu tamamıyla sana kalmış. Nasıl rahat hissediyorsan öncelikle o noktayı bulmanı tavsiye ediyorum ve bunları bir kağıda yazmanı özellikle tavsiye ediyorum. Hayatımızda zaman yönetimini yaparken acil olan şeyler olduğu gibi aynı zamanda önemli ama acil olmayan durumlara da sahip olabiliriz. Ya da aynı şekilde önemli değil ve acil de olmayan şeyleri de aslında günlük hayatımızda ya da telaşımız içinde aklımızın bir köşesinde sürekli döndürüp duruyor olabiliriz. Dolayısıyla öncelikle bunları fark etmek, sınıflandırmak bizim için çok önemli. Hayatımızda önemli ve acil olan şeyler bizim öncelikle hızlıca hayata geçirmemiz gereken durumlardan, görevlerimizden bazılarıdır. Bunlar ne olabilir? Bizim hayatımızda kriz yaratan durumlar, çözüm bekleyen sorunlar, belli bir sürede tamamlanması gereken projeler olması gerekiyor. Bunlar ne olabilir? Mesela yurt dışında eğitim almak istiyorsun. Artık vize sürecine geldin ama henüz banka hesabı ile ilgili gerekli olan birçok belgeyi toplamadın. Ya da bununla ilgili yeterliliklere sahip değilsin. Ya da üniversitenin son başvuru tarihine yetişmen gerekiyor ama hala I E L T S sınavını almadın ya da almak üzeresin ya da şu an hala sınava hazırlanıyorsun. İşte o zaman bunlar senin önemli ve acil olan yapman gereken sorumluluklarından olacaktır. Ama insan olarak hepsini bir arada tabii ki de yapamayacağız. Bunları da aynı şekilde kendi içinde öncelik sırasına göre sıralaman oldukça önemli.
Olacak.
Önemli olan ama acil olmayan durumlar. Bunlar da tabii ki de hayatımızda çok önemli. Her zaman için ilerisini düşünebilmemiz ve bunu planlayabilmemiz de çok önemli. O gün geldiği zaman belki bunları önemli ve acil olan listesine aynı zamanda almamız gerekebilir. Ama şu an için bu yaşadığımız anda eğer bunlar önemli ama acil değilse o zaman bunlar için, bunları tamamlaman için kendine belli bir süre koyabilirsin. Daha önceki videolarımda zaman yönetiminin ne kadar önemli olduğunu ve bunları aslında belli periyotlara bölerek yapmamız gerektiğinden bahsetmiştim. Onun için o videoma da şöyle bir göz atmanı tavsiye ederim. Her zaman için yapacağınız işleri belli sürelere, belli zaman aralıklarına bölmeniz size aynı zamanda uzun vadede çok daha planlı ve zaman yönetimini aktif hale getirecek süreçlerden olacaktır. Önemli ama yapılması acil olmayan durumlar neler olabilir dediğimiz zaman bu bir konu için önlem alma, ilişki kurma, yeni fırsatları görme, planlama ve dinleme.
Dinleme de aynı şekilde bizim hayatımızda çok önemli ve belki de bir projeyi bitirebilmek için ön araştırmasını yapma, pazar araştırmasını yapma ya da ülke araştırmasını yapma da aynı şekilde bizim için oldukça önemli süreçlerden birisi değil ve acil de olmayan şeyler için aslında hiç de telaş etmene gerek yok.
Değil olacaktır.
Bunlar yalnızca aklının ucundan sürekli geçen, sürekli seni aslında tüm işleri bir anda bitirmen için zorlayan düşünceler olarak da değerlendirebiliriz. Belki bunları yapmana hiç gerek yok ama bunu keşfedebilmen için öncelikle tüm bu düşüncelerini bir kağıda dökmen gerekiyor. Bunlar neler olabilir? Ivır zıvır işler, bazı mektuplar, belki aslında bu konuyla hiç ilgisi olmayan ama başkalarının sana yıllar önce söylediği tavsiyeler, düşünceler ya da onların deneyimleri, bunlar ya da bunlarla ilgili senin zamanını boşa harcayacak durumlar aynı şekilde önemli de olmayan, acil de olmayan durumlar arasında yer alabilir.
Zaman yönetimi.
Yönetiminde öncelikle kendimizin farkına varmamız, yapacağımız ya da gerçekleştirmek isteyeceğimiz projenin farkına varmamız bizim için ayrıca önemli olacaktır. Çünkü aslında tüm yol planımızı kendi içimizde, kendi motivasyonumuzda öncelikle kendimiz bulmalıyız ki sonrasında bunu dış hayata aktif olarak bir proje halinde sunabilmeliyiz. Bu çok büyük bir proje olmasına gerek yok. Günlük aldığımız sorumluluklarla ya da günlük aldığımız rollerle de ilgili olabilir. Dolayısıyla bunu bu şekilde değerlendirmem ve aslında her şeyin bir zamanının olması gerektiğini, senin de bir insan olduğunu, her şeyi bir anda hepsini aynı zamanda bitiremeyeceğini kabul etmen ve bunu buna göre bir düzene sokman aynı zamanda seni tüm bu süreçlerde daha pozitif, olumlu hale getirecek süreçler olacaktır. Bu istersen bir üniversitede öğrenci ol ve sınavlarına hazırlık sürecinde ol. İstersen Türkiye'de bir öğrencisin ve yurt dışında eğitim almak istiyorsun ve başvuru süreçlerinde ol. İstersen iş hayatındasın ve belki ertesi güne ya da bir hafta sonraya yetiştirmen gereken bir sunum olsun ya da sunman gereken bir proje olsun. Hepsinde uygulayabileceğin ve aslında hepsinin kilit noktası aynı olan ve aslında baktığımız zaman hepsinin anahtarının da kendi içinde ve sende olan zaman yönetimi noktasında birleştiğini göreceksin. İşte aslında biz de koçluk seanslarında bunlardan bahsediyoruz. Seni sana biraz daha yaklaştıran, senin bu süreçleri kendinde fark ettiğin ve sebeplerini bulduğun sana dair uygulamalarla yol alıyoruz. Umarım birilerine bir fikir verebilmiştir. Eğer sen de daha ilerisi için farkındalıklar yaşamak istiyorsan koçluk seanslarında görüşmek üzere. Şimdi kendine çok iyi bak, hoşça kal, sağlıkla kal.